Human papilloma virüs ya da diğer adıyla HPV enfeksiyonunda virüsün çok sayıda tipi bulunmaktadır. Bilinen 120'nin üzerinde tipi vardır ve bunlardan 20 tanesi sıklıkla genital bölgede ve mukozalarda enfeksiyona yol açarlar. HPV tiplerini biz mutlaka yüksek, orta ve düşük riskli olarak kategorize ederek ele alırız. Çünkü toplumda en yaygın görülen tip 6 ve 11 enfeksiyonları sıklıkla siğillere yol açarlarken kanserojen oranları düşük olan virüs grubundadır. Oysa ki tip 16, 18, 31 gibi tipler ne yazık ki hücre bozulmalarına, rahim ağzında kanserojen değişikliklerine daha yüksek oranda yol açan virüs enfeksiyonlarıdır. Bu nedenle HPV enfeksiyonuna maruz kalmış olan bir hastada tiplendirmenin yapılması, hastanın tam olarak gerek simir testiyle, gerek tiplendirme, gerek kolposkopik inceleme, gerek detaylı bir muayene ile bu konuda tecrübesi olan ve teorik bilgisi olan hekimler tarafından değerlendirilerek kategorize edilmesi, gerek hastalığın tanısında, gerek bundan sonraki takibinde, gerek de alınabilecek önlemler konusunda en büyük yol gösterici kaynak olacaktır.